İyi akşamlar. bir Eylül Perşembe Beyaz Ana Haber'e hoş geldiniz. Caner Karaer ben. Aslında hoş geldiniz diyorum ama şimdi vereceğim haberden sonra ne kadar hoş bulduğumuzu tartışabiliriz. Çünkü ne yazık ki bir zam haberi, doğalgaz ve elektrik fiyatlarına bir Eylül yani bugün itibariyle zam yapıldı. Konutlarda kullanılan doğalgazın birim fiyatı yüzde yirmi virgül dört arttı. Sanayide ise oran yüzde elli virgül sekiz. Elektrikte de mesken abonelerinin tarifesine yüzde yirmi zam geldi. Sanayi abonelerindeki zam oranı da yüzde elli. Bunu aktarmış olalım ve devam edelim. Bursa'nın Mudanya ilçesinde şiddetli yağış sonrası oluşan sel hayatı adeta felç ederken valilik, büyükşehir ve AFAD ekipleri tarafından yaşamın normale döndürülmesi için ilçede adeta seferberlik başlatıldı. Bölgeden gelen görüntüler emin olun çok çarpıcı.
Ay çöp konteyneri. Vallahi gidiyor abi, resmen afet ya.
Arabayı parçaladı yavrum, arabayı parçaladı.
Vallahi beni alır götürür bu sela.
Efendim Serkan, şu anda yüzüyoruz, denizin içindeyiz. <laughs>
Marmara bölgesinin güneyi sele teslim oldu. Araçları sele teslim olan dört kişilik aile son anda böyle kurtarıldı.
Bebekler var arabada. Oy kurban olurum yavrum size. Allah'ım.
Kimi can derdindeydi, kimi de gönüllü girdi o suyun içine.
Emre hocam, yolculuk nereye?
Beklenen fırtına ve yağmur Marmara'da etkili oldu. Ağaçlar devrildi, araçlar suya gömüldü. Yokuş aşağı akan sel önüne ne kattıysa yuttu.
Allah'ım sen koru. Allah'ım sen koru.
Karayla deniz birleşti. Mudanya sahilinin rengi kahverengi oldu. Su basan iş yerinin çalışanları panik içinde kaçmaya başladı. Avşa'da fırtınanın en etkili olduğu adreslerden biriydi. Dalgaların dövdüğü tekneler kıyıya sürüklendi.
Meteoroloji uyardı, AFAD uyardı. Hani İstanbul'da beklenen yağmur gelmedi. Ee, bazı semtlerde yağdı. Onu da ilerleyen dakikalarda ekranlarınıza getireceğiz ama Marmara'nın büyük bölümünü vurdu.